Merhaba arkadaşlar, nasılsınız?
Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Benim adım İrem. Bugün sizlere spor dalları ile ilgili bilgi vereceğim. on birer kişilik iki takım oynar. Top sadece ayak, kafa ve vücudun diğer kısımlarıyla oynanır, elle oynanmaz. Ama kaleciler ellerini kullanabilir. Amaç topu rakip kaleye atıp gol yapmaktır. Basketbol beşer kişilik iki takım oynar. Top elle sektirilerek dribling hareket edilir. Amaç topu yüksek potadan geçirerek sayı yapmaktır. İki sayı, üç sayı ve serbest atışlar vardır. Voleybol altı kişilik iki takım oynar. Top elle file üzerinden karşı tarafa atılır. Her takım en fazla üç kez topa dokunabilir. Amaç topu yere düşürmek ama kendi alanında düşürmemektir. Handbol yedişer kişilik iki takım oynar. Top elle taşınır, paslaşılır ve kaleye atılır. Oyuncular topu sektirerek ya da pas vererek ilerler. Amaç rakip kaleye gol atmaktır. Yüzme havuzda ya da denizde yapılır. Farklı yüzme stilleri vardır. Serbest, sırt üstü, kurbağalama, kelebek. Hem yarış sporu hem de sağlıklı bir aktivitedir. Bowling uzun bir pistte oynanır. Ağır top yuvarlanır ve en uçtaki on kuka devrilmeye çalışılır. En çok kukayı deviren kazanır. Beyzbol dokuzar kişilik iki takım oynar. Bir oyuncu topu atar, diğeri sopayla vurur. Vuran oyuncu belirlenen yuvarlak alanlarda koşarak puan kazanır. Amerika'da çok sevilen bir spordur. Koşu, atletizm en temel sporlardan biridir. Düz pistte yapılır. Hızlı koşma, kısa mesafe, sprint ya da uzun mesafe, maraton olabilir. Bacak kaslarını güçlendirir, kalbi ve akciğeri sağlıklı tutar. Cross, arazi koşusu. Doğada, ormanlarda, parklarda ya da engebeli arazilerde yapılır. Yol bazen toprak, çimen ya da çakıllı olabilir. Hem dayanıklılık hem de nefes kontrolü ister. Sporcular uzun mesafeleri tempolu şekilde koşar. Tırmanma sporu, dağcılık, sportif tırmanış. Kayalara, yapay duvarlara ya da dağlara tırmanarak yapılır. Elleri ve ayakları kullanarak yukarı doğru çıkılır. Denge, güç ve dikkat isteyen bir spordur. Spor salonlarında güvenlik ipleriyle yapılan sportif tırmanış en yaygın olanıdır. Hem eğlenceli hem de kasları güçlendiren bir spordur. Tenis, iki ya da dört kişiyle oynanır. Amaç topu raketle file üzerinden rakip sahaya göndermektir. Çim, toprak ve sert zemin gibi farklı kort türlerinde oynanabilir. Hız, çeviklik ve strateji gerektirir.
Jimnastik, artistik, ritmik, trampolin gibi farklı branşları vardır. Esneklik, denge, kuvvet ve koordinasyonu geliştiren bir spordur. Olimpiyatlarda en çok izlenen branşlardan biridir. Çocukların motor becerilerini geliştirmesi için de önerilir. Bisiklet, yol bisikleti, dağ bisikleti ve pist bisikleti gibi çeşitleri vardır. Dayanıklılık, hız ve denge isteyen bir spordur. Hem bireysel hem de takım halinde yarışlar yapılır. Aynı zamanda ulaşım aracı olarak da yaygın kullanılır. Kayak, snowboard, kar üzerinde yapılan popüler kış sporlarıdır. Kayakta iki ayrı kayakla, snowboard'da ise tek board üzerinde kayılır. Hız, denge ve teknik beceri gerektirir. Dağlık bölgelerde yapılan turistik aktiviteler arasında da öne çıkar. Eskrim, tarihi şövalye düellolarına dayanan modern bir spor dalıdır. Üç tür silah kullanılır: Flöre, epe ve kılıç. Sabre, hızlı refleks, strateji ve dikkat gerektirir. Rakibe geçerli temas ederek puan kazanılır. Okçuluk, yay ve ok ile yapılan hedef sporudur. Konsantrasyon, sabır ve odaklanma çok önemlidir. Hem bireysel hem de takım halinde yarışılır. Geleneksel, klasik Türk okçuluğu gibi ve modern olimpik okçuluk olarak ikiye ayrılır. Karate, savunma ve karşı saldırı hareketlerinin fiziksel yönleriyle gelişimini arayan bir Japon savaş sanatıdır. Geleneksel karate eğitiminin temaları, zihinsel ve ahlaki yönleri, bireyin genel iyileşmesini hedeflese de gerçek hedef savaşmak ve kendini savunmadır. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederim. Yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.